Oğlum annem geçen aradı beni. Annem geçen aradı beni. Dedi ki yayınını açtım dedi 10 dakika. 10 dakikada dedi amına koymadığın birey kalmadı dedi. Benim sesim ne kötüymüş da yayın başında. Sövme artık dedi ya. Küfür etme dedi ya. Meksikerim seni bak net döneceğime sikerler abi. Yasak var nasıl gittiniz? Ne yasağı amına koyayım? Bir tek dışarı çıktık. Amına koyayım. Adım ki bir sikim bu işte. Trafik vardı amına koyayım. 1,5 saat diyoruz herhalde amına. Çok mu küfür ediyorum ben? Tukan amına koyayım ben dedim ki amına koyayım bir tek ben bebemizin amı gibi olur sesimiz yani ne bileyim. <clears throat> Kaçta uyandınız? 7 ebenin amı. Bak.
You found the one, you should never give her up. I think it's
Benim parmak niye böyle olmuş? Ne alakası var?
the way life changes when in love.
Ne alakası var? Benle ne alakası var? Ben küfür etmiyorum. Attım chat'e, eyvallah kardeşim benim. Sağ ol. <laughs>